Yan sayfaları artık kapatabiliriz. Tasarımımız bu şekilde geldi ama biz username, email, password ve full name'i de istiyoruz. Burada bir şöyle bir dezavantajımız var. Tasarımımızdaki image'lara baktığımızda fotoğrafımız bu şekilde. Yani bunun üzerine direkt inputlar koyulup yapılmış. O yüzden biraz bu tasarımı değiştireceğim. Yani çok da önemli değil. Yani mantığın anlaşılması önemli. O yüzden şimdi tasarımımızla gerekli oynamaları yapalım. Background'ımızı silelim. Input özelliği içerisinde display, inline block ve border radius özelliklerini getiriyoruz. Border özelliğini de getiriyorum. Full name yüz doksan beş piksel, username altmış piksel olacak şekilde iki tane yeni C S S I D'leri tanımlıyorum. Bunların H T M L kodlarını da şimdi yazacağım. Ondan önce düzenlemem gereken birkaç daha, daha şey vardı. Bir input'a geleyim. Input'u tamamladık sanırım. Login'e geldiğimde biz login form b g nokta jpeg olan resmi kullanmıştık. Buraya clean form B G resmini kullanalım. Clean form B G resmini kullanalım. Şu anki yaptığımız değişikliklerin birkaçını görebiliriz ekranda. Bakınız şimdi bu oldu. Arka planı değiştirdik. Registration komponente gelip şu A etiketinin bulunduğu kısmı siliyorum. Footer kısmını siliyorum. Ondan sonra recover kısmımı da silebilirim. Tamamdır. Şimdi buraya ben e-mail'i kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Text login email değil, username diyorum. I D'de username, value'su da username. Son olarak da text text password, tamam. Buraya da full name diyorum. Full name diyorum. Full name dedim. Şimdi bakayım tasarımdaki değişiklikler nasıl oldu. Diğer inputlarım gözükmedi.
Stil dosyalarında birkaç hmm, doğru. Stil dosyalarındaki şeylerini güncellemedik. Piksellerini güncellemedik. Onları güncelleyeyim. Input'a geliyorum. Burada top kısmı yüz yetmiş altı piksel yazan kısmı yüz beş yapıyorum. Buradaki color rengimi on altı, on yedi, on sekiz olarak siyah çeviriyorum. Display'i koyduk. Border'ını koyduk. Border radius'unu da koyduk. Şimdi diğer tasarımımıza bakıyoruz. Login pass'imizi top iki yüz on beş piksel değil de yüz elli piksel yapıyoruz. Full name'imiz yüz doksan beş, username'imiz altmış piksel. Ondan sonra buradan da genişliğimiz altmış beş piksel değil de elli beş piksel değerinde bir genişlik yapıyoruz. Registration komponente geldik. Username, bu U'lar küçük olacak. Büyük değil. The full name. Şimdi sayfamıza baktığımızda email, username, email ve full name'i bu şekilde. Visual Code'a geldim. Style'e geliyorum. I M G diyeyim. Click here sanırım. Evet, click here to sileyim. Şuradan yorum satırını aldığımda, evet, yorum satırını aldığımda onu da kaldırmış oldum. Şu H T M L'de düzenlemeye devam edeyim. Placeholder koyabilirim. Username diyeyim. Da kopyalayıp yapıştırayım. Ben bu kodu yazdım ama e, şu an tekrar anlatmaya, tekrar çekmeye çalıştığım için biraz hızlı gitmiş gibi olabiliriz ama takip ederseniz yazabilirsiniz. Placeholder email, buraya password diyorum. Buraya da full name diyorum. Bakıyorum. Sayfamı yeniledim. Kaydetmedik mi? Kaydettik. Value değerlerini silmemiz gerekiyordu. Bakalım bir daha emin olalım. Hop, tamamdır. Value değerlerini silelim.
Kaydedelim. Şimdi biraz daha toparladı gibi. Login ismini değişelim. Şuraya da sign up diyelim. Tamamdır. Bu kısmı bu şekilde yazmış olduk. Şimdi sırada app modülüme geleceğim. S R C içerisinde app modülüme geliyorum. Burada Reactive Forms ve H T T P Client modüllerime ihtiyacım var. H T T P Client'ı Angular tasarımımızdan şu girdiğimiz bilgilerimizi nokta net'te yazdığımız koda post etmek için kullanacağız. Angular Forms'ta Angular Forms tasarımlarını, yazımlarını kullanmak için projeme ekliyorum. React Native Module ve H T T P Client Module. H T T P Client kullanmayacağım için buradan silebilirim. Tamamdır. Bunu da kaydettik. Şimdi user servisime geliyorum. Users içerisinde bir user servisi oluşturmuştum. Bu user servisinde de yorum satırına aldığım kodları yavaş yavaş açıklamaya çalışayım. Öncelikle import ediyorum. Form Builder ve Validators'ı import ediyorum. Ondan sonra H T T P Client'ı import ediyorum. Constructor içerisinde iki tane değişken oluşturacağım. Kopyaladım, yapıştırdım. Private F B Form, Form Builder ve H T T P Client. Daha demin dediğim gibi eklediğimiz kütüphanelerin H T T P Client'ı post metodu için Form Builder'da Angular e, tasarım için kullanacağız. Only base U R L diyerek burada ben localhost yetmiş iki yirmi dokuz A P I app user register linkini görüyorum. Bu link nerenin linki? Bu link benim Visual Studio nokta net'te oluşturduğum projenin linki. Onu da buradan görebiliriz. nokta net'te e, projem çalışır halde şu an localhost yetmiş iki yirmi dokuzu bu şekilde buraya ekliyorum. Ondan sonra form modülümü oluşturuyorum. Yorum satırına şu kısımdan itibaren alabilirim. Form model adında bir değişken oluşturuyorum. Form modelimi oluşturuyorum. Form modelimde burada username, email, password ve full name'i kullanacağım. Burada işte örneğin e-mail'de regex yapılabilir veya password'de şu kadar indeks girilebilir özellikleri konulabilir. Ama ben projemi hızlı bitirmek istediğim için, anlatmak istediğim mantıkları, bağlantılar olduğu için onu bu videoda yapmayacağım. Başka videoda detaylı olarak onu yapabiliriz. Bu şekilde burayı da eklemiş olduk. Şimdi app modüle geliyoruz.
Burada app modül içerisinde user servisi yazmamız gerekiyor. Buraya user servisimizi yazıyoruz. Registration komponentimize dönüyoruz. Yani registration component T S'imize geldik. Burada da oraya user servisimizi ekledikten sonra user komponenti açmışım. Burada registration'a geliyor, geliyorum. Registration komponentimi açıyorum. Burada public service user service adında bir değişken oluşturuyorum. Bu on submit'i de en son açıklayacağım. Şimdi bu kısmı da tamamladık. User servisimizi tanımladığımıza göre tekrar buraya modül kapatabilirim. Registration komponenti kapatabilirim. User service'te buraya ben form model demiştim. Bu form modeli şimdi ben registration komponentte kullanacağım. Bunu peki nasıl kullanacağım? Buradan tekrar kopyala yapıştır yapacağım. Form etiketi içerisine geliyorum ve buraya yapıştırıyorum. Form gruptan servis içerisinden form modelimi çağırıyorum. Ve ben bu serviste kullanacağım değişkenleri şu şekilde yazmıştım. Bu app routing modül, bunu da kapatabilirim. Kullanmayacağım. Burada username, email, password ve full name'i burada görünür kılmam için, Angular kodlarının çalışması için form controller name değişkeninde bunların adlarını etiket içerisinde tanımlamam gerekiyor. Username için kopyala yapıştır yaptım. Form code, form controller name, username, email için de yapıştırıyorum. Buraya email yazıyorum. Password için de yazıyorum. Buraya password yazıyorum. Full name için de bunu yapıyorum. Burada ben username projemde gerekli kılmayacağım. E-mail ve password'ü kılacaktım. Yani çekerken anlatsam daha iyi olurdu ama artık yazmış bulunduk. Tekrar yazmaya da üşendim açıkçası. O yüzden bu şekilde umarım anlaşılır oluyordur. Buradan label'ımı kopyalıyorum. Label'ımı kopyalıyorum. E-mail'in altına geliyorum ve yapıştırıyorum. Peki şimdi ne yaptık? Buradan I D'sini label tanımladık.
Form modelden e-mail metodunu çağırdım ve burada e-mail'im var mı yok mu tasarımda kontrol etmek istiyorum. Yoksa bana error invalid email mesajını dönmesini istiyorum. Burada zorunlu olarak e-mail ve password tanımladığımız için e-mail kopyalamıştım. Password'e de aynısını yazacağım. O yüzden geldim. C T R L C yapıyorum. Tekrar password'ün altına geliyorum. Yapıştırıyorum. Şunu tam ekran yapayım. Bu şekilde gözüküyordur şu an. Zaten yapmış olduk. Kaydediyorum. Bakalım tasarımımızda istediğimiz görüntüyü alıyor muyuz? Geldik buraya. Username, e-mail'e geliyorum. E-mail'e girmediğim için error invalid email dedi bana. Ama burada stil dosyalarımda yine bir eklemeler yapalım. Styles'e geldik. En sonda required tasarımı ve labels tasarımlarını bu şekilde ekliyorum. Registration component'e geldiğimde required'ı input'larda kullanmam gerekiyordu. Şöyle input username'e gelip required diyeyim. Ctrl hop, input username değil. E-mail'e aa, e-mail'e gelip required diyorum. Bunu kopyalıyorum. Password'e de gelip required'ı yapıştırıyorum. Kaydediyorum. Geldim sayfama. Sayfam yenilendi ve e-mail ve password'ü de bu şekilde zorunlu olduğunu görüyorum. E-mail'imi girmediğimde error invalid email mesajını alıyorum. Password'ı girmediğimde password'ün de mesajını almış oldum. Devam ediyoruz. Burada input'umuz submit şeklindeydi. Yani girdiğimiz verilerimizi göndereceğimiz submit butonumuzda bu şekilde değişeceğiz. Angular disabled yapacağız. Class'ını koyacağız. Direkt böyle kopyalayıp yapıştırayım, öyle anlatayım. Geldim. Burada bir class özelliği ekledim. B T N B T N block isimde. Value'su sign up ismiydi zaten. Bu servis form model valid kısmı da hiçbir değer girmediğimde, yani bu değerlerinden bir tanesini eksik girdiğimde bile e, butonuma tıklanamama özelliğini koymuş oldum. Bunu da hemen gösterelim. Bakınız, butona tıklayamıyorum. Soluk renkte özellik girmiş oldum. İşte özellik giriyorum, giriyorum, giriyorum ve butonumun renginin yandığını görüyorum.
Özellik girmediğimde de butonuma tıklayamıyorum. Bu şekilde Registration Component tasarımı da tamamlamış olduk. Şimdilik tamamlamış olduk. User Service'e geldiğimde burada H T T P Client H T T P Client metodunu eklemiştik. Bunu da Register modülü oluşturup içerisinde username, email'imi, password'imi ve full name'i bu şekilde çekiyorum ve H T T P post metodu, metoduyla gönderiyorum. Burada U R L kısmını tanımlamıştık. Nereye göndereceğimiz, e, göndereceğimiz server'ın yolunu burada tanımlamıştık zaten. Tanımlamıştık. Bu bilgilerimi buraya gönderiyorum. Buraya gönderdiğim bilgilerim, bilgilerim de veri tabanıma kaydolmuş olacak. Şimdi bu kısmı da böyle tamamladık. User Service dedik. Index'e geldik. Style'e geldik. Şimdi ise son olarak Registration Component TypeScript'ime geldiğimde burada onSubmit adında bir metot oluşturuyorum. Bu metotta hata verdiği zaman işte şu hatayı e, gönderdiğimiz veri gitmediğinde bize dönecek hata mesajını yazabiliyoruz. E, veya e, hata mesajı yazmak istemezsek ki ben tercih etmedim. Bu şekilde yazımımızı tamamlayıp verilerimizi gönderebiliyoruz. OnSubmit metodumuzda H T M L komponente gelip şuradan yine kopyala yapıştır yapayım. Form etiketi içerisinde yapıştırıyorum. Formun içerisindeki metot post ve action'ı da silebilirim. Şimdi kodlarımız tamam oldu. Son olarak Visual Studio Code'a geldiğimizde programımızı durduruyoruz. Solution'a geliyoruz. Sağ klik yapıyoruz. Manage NuGet Packages yapıyoruz. Buraya geldiğimizde ben indirdiğim için e, sizin indirmeniz gerekecek. Microsoft A S P nokta NET M V C Cores'u indiriyoruz. Bu Cores'u indirdikten sonra Program nokta J S'e geliyoruz. Program nokta J S içerisinde e, bir variable tanımlıyoruz. Allow Specific Origins adında bir variable tanımladık ve bu tanımladığımız variable'da Builder Services Add CORS metodu içerisinde şu metodun tamamını yazaraktan e, nokta NET Core A P I'mize CORS servisimizi tanımlamış olduk. Son olarak app nokta use CORS allow specific origins diyoruz. Bu kısımları durdurup yazabilirsiniz. Bu yazımımızı tamamladıktan sonra projemiz tamamlanmış oluyor. Ee, burada hata mı aldık? On submit'te hata var diyor. Ha, şurada tırnak unutmuşuz. Hop, tırnağımızı tamamlayıp kaydedelim.
Tamam. Successfully diyor. Güzel. Burada da tamamlamıştık. Sayfamıza gelip yenilediğimizde tamamdır. Güzel. Buraya ismimize ne diyelim tekrar? İşte username'imize mete bir iki üç diyelim. mete bir iki üç at gmail nokta com diyeyim. Password'e bir iki üç diyeyim. bir iki üç dört beş altı diyeyim. Full name'e de Yılmaz diyeyim. Sign up diyorum. Veri tabanına geliyorum. Burada bir refresh atıyorum. Bu sayfamı kapatıp refresh attıktan sonra tables'a geldim. dot net users tablosundan çekiyorum. Eklenmemiş. Önceki eklediğim veri var burada. Hemen geldim sayfamı F on ikiye bastım. Server hatası verdi. Çalıştırmamışız diğer serverımızı. Hemen Visual Studio çalıştıralım. Tamamdır. Şimdi çalışacak. Şimdi geldim username'e. Buraya mete bir iki üç diyorum. E-mail'e mete bir iki üç at gmail nokta com diyorum. Password'u hatırlarsanız dot net Core'da biz büyük küçük harf kullanımını ve rakam kullanımı olmasını istemiştik. O yüzden password'u ona göre girmem gerekiyor. Ben buraya büyük harflerle baş harfi büyük M, E T bir iki üç şeklinde yazıyorum. Yani bu şekilde bir şifre koydum. Sign up diyorum. F on iki açık bir şekilde bir hata olmadığını gördüm. Şimdi veri tabanına geliyorum. Bir hata olsa burada evet alfanümerik de kullanmak istemişiz. Alfanümerik de kullanalım o yüzden. Şifremize gelip bir de eksi koyalım. Sign up diyorum. Şimdi server çalışıyor ve bana eklendiğini bu şekilde kodsal olarak görüyorum. Şimdi veri tabanına bakayım. Refresh dedim. Tables dedim. dot net users diyorum. Select dediğimde burada son verimin eklenmiş olduğunu gördüm. Metehan Yılmaz, Mete bir iki üç şeklinde görmüş oldum. Bu video buraya kadardı. Burada amacımız Angular'la dot net A P I'yi birleştirip Angular'da yapılan bir tasarımdaki verinin dot net'e gönderilip oradan da veri tabanına nasıl kaydedildiğini öğrenmekti. Bu yazdığım şeyler detaylandırılabilir. Bir sonraki videolarda onun detaylarını zaten çekeceğim. Bu videodaki öğrendiklerimiz buraya kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.